Aa, gitmemişsin.
Evet, gitmedim.
Niye haber vermiyorsun?
Kusura bakma atlamışım. Geç buyur, hadi gel.
Atlamayacaksın cimcime. Böyle şey söylenmez mi ortalığına? Emanet sende mi?
Hii, emanet.
E, <laughs> ukuleleyi kastediyor ya.
Emanet deyince daha az şaşırmıştım. Ukule ne?
Abi Gençler Birliği'nde oynayan bir topçu. Kısa boylu, böyle fıtı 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 koşuyor. Çok fena, çok hızlı. Yaman.
Hı.
Ee bir çorba koy da içelim be. Ne yaptınız beyler?
Bu kim?
Bela.
Tövbe de.
Ee çorba?
Getiriyorum beyefendi.
Ben de alırım.
Ben de.
Tamamdır.
Aman da aman. Sen ne kadar tatlı bir çocuksun öyle. E? Okuyor mu bakayım sen?
Okuyorum tabii. Siz ne ayaksınız peki?
Ne ayak mıyız?
Yani bu saatte ne işiniz var evde? Çalışmıyor musunuz? Eliniz ayağınız tutuyor maşallah. Gidip çalışsanıza toplam faydanız olsun.
Harun abi bu ne?
Boyuna posuna baksan çocuk dersin ama.
Bu çocuksa bizdekiler ne?
Neyse kalk şu anahtara bakalım neredeymiş?
Abi açmıyor diyorsun işte.
O konuda kusura bakmayın ya. Tamamen iş icabıydı.
Neymiş iş icabı?
Anahtarı diyorum. Bu cimcime canımı sıktı. Ona kafam bozuktu zaten. Ben de aldım götürdüm anahtarı.
Nerenin anahtarını?
Şu kapının anahtarını.
Sen kime götürdün o kapının anahtarını?
Bey amcaya.
Bey amca.
Öyle diyorlardı yani ona. Yaşlı bir adam. Saçı sakalı beyaz. Şapkalı, bastonlu.
Bir, iki, üç. Avukat Fikri.
Çorbalar iptal.